2-3 gün önce utanç verici kültürel hayatta, sanat hayatında skandal bir gelişme yaşandı. O da Disney Plus yönetiminin Ermeni lobilerine boyun eğerek Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz, bizim en önemli değerimiz hakkında almış olduğu yasakçı zihniyetin kararı. Disney Plus ve yönetimini bu ülkenin gençleri olarak, İzmirliler olarak şiddetle kınıyoruz. Bu ülkenin gençliğini ve İzmirli hemşehrilerimizi karşılarına aldıklarını bilmesini istiyoruz ve her alanda lobilerin yapmış olduğu çalışmalara karşı mücadele edeceğimizi de buradan ifade etmek istiyoruz. Bu fikir özgürlükleriyle bağdaşmaz, bu sanat politikalarıyla bağdaşmaz. Hangi düşünce olursa olsun bunun aksindedir. Şiddetle kınıyoruz ve bununla ilgili mücadelemiz de her alanda devam edeceğini bildirmek istiyoruz. Disney Plus ve yönetimi hem ülkemizde hem bu ülke gençliğinde yaptığı çalışmalarda bu saatten sonra hiçbir şekilde karşılık bulamayacaktır. Tabii her türlü konuda, her türlü hassasiyetle tepkilerini koyan ünlülerimizin, sanatçılarımızın konu Disney Plus olunca sessiz kalmalarını anlamsız buluyoruz. Milli mücadelemizin baş kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yapılan bu saygısızlıkta dahi sessiz kalan ünlülerimizin de samimiyetini test etmiş bulunuyoruz ve kendilerinin de bu sessiz moda aldıkları durumu da bu ülkenin gençleri olarak asla unutmayacağımızı ve hafızamızdan çıkmayacağını da belirtmek istiyoruz.